Bu ses de nedir acaba? Çok da uzaktan gelmiyor gibi. Değil mi Mini?
Ha, evet Mani, yakın bir yerlerden geliyor. Mani, yarın sabah erken kalkmamız lazım. Unuttun mu? Neşe anlattı ya bugün bize. Yarın bayrammış. Erkenden uyanıp bayramlaşacaklarmış.
Aa, evet hatırladım. Neşe'ye orada olacağız dedik.
Evet, hadi gidip uyuyalım artık.
Sen git, ben de birazdan gelirim Mini.
Hayatım, şu gıcırtıyı sen de duyuyor musun?
Duyuyorum hayatım. Komşumuz Mahmut Bey'in sallanan sandalyesinden geliyor o gıcırtı. <laughs>
Ya öyle mi?
Herhalde yine uykusu kaçtı. Yalnız yaşadığı için canı çok sıkılıyor olmalı. Gelen gideni de pek yok biliyorsun.
O zaman çocukları da alıp yarın bayram ziyaretine gidelim.
Mahmut Bey gürültüden pek hoşlanmıyor. Hatta bir gün Mutlu, süper mutlu kıyafetiyle bahçesine girmişti de nasıl rahatsız olmuştu.
Evet ama yarın bayram. Hem komşularımız da ailemiz sayılır.
O zaman Zuzu'yu da alalım yanımıza. Cümbür cemaat gideriz bayramlaşmaya. En güzeli. <laughs>
Ha, ama Mini ile Mani'yi alamayız yanımıza. <laughs> Korkutmayalım adamı. Ah, o zaman ben börek yapayım.
Bir kutuda baklava alırız.
Tıpkı eski bayramlar gibi olacak.
Yumak, merhaba. Yumak, şimdi oyun zamanı değil. Keşfe çıktım ben. Üzülme hemen. Sen de benimle gelebilirsin. Ama sessiz olmak şartıyla. Gıcırdayan şeyi bulduk Yumak.
Kim var bahçemde?
Neşe erken kalkacağımızı söylemişti. Umarım uyanabilirim.
İyi bayramlar. İyi bayramlar Zuzu.
Sabah kalktım neşeyle, içim sevinç dolu. Dostlar bize toplanmış, giyinmiş güzelce. Anladım bugün bayram, sarıldım sevgiyle. Kucakladım hepsini sevgi saygıyla. Yaşıyorum bayramı sevgi ve dostlukla. Sevgi ve dostlukla, Gidelim büyüklere hediyelerle. Öpelim ellerini bu güzel bayramda. Ne güzel hatırlamak büyüklerimizi. Kucakladım hepsini sevgi saygıyla. Yaşıyorum bayramı sevgi ve dostlukla. Sevgi ve dostlukla. Sevgi ve dostlukla.